Çok değerli oda başkanlarım, basınımızın değerli mensupları, hepimizin bildiği gibi ülkemiz ve dünya pandemi denen bir süreçten geçmekte. Bundan dolayı yaklaşık 6-7 aydır hep beraber böyle bir ortamı ne yazık ki paylaşamadık. Öyle olması da zaten gerekiyordu ama ülkemizdeki pandeminin etkinliğini azaltmasından dolayı bu tür toplantılara müsaade edildiğinden dolayı da biz de Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak bütün başkanlarımızla bu süreci değerlendirmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle Sayın Belediye Başkanımızın selamı olduğunu söyleyeyim size çünkü onu haber ettiğimizde daha önceden hazırlanmış Ankara'da programı olduğunu söyledi. Selamları var size. Bir dahaki toplantıyı mutlaka beraber yapmayı arzuladığını bizle paylaştı. Dolayısıyla Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Kurnaz'ı bizlerin sorularını cevaplamak için burada görevlendirdi Sayın Belediye Başkanımız. Belediye Başkanımıza ve Başkan Yardımcımıza teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bu çalışmanın da esnaf ve sanatkara faydalı olacağı inancıyla konuşmayı ve programı açıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız bir program olarak. Ben şimdi açılış cevaplar kendi aramızda olacak. Ondan dolayı basının anlayışını şimdiden teşekkür ediyorum. Sonra bildiğiniz gibi esnaf ve sanatkarların bazılarının dükkanları sağlık yönünden toplumu ilgilendirdiği için kapatılması kararı verildi. Bu sürede tabii Türkiye'de ve dünyada, özellikle Türkiye'de bu süreçten en fazla etkilenen bildiğimiz gibi esnaf ve sanatkar oldu. Çünkü birçok esnaf ve sanatkar günübirlik çalışıp evine ekmek götüren bir esnaf kitlesiydi. Bu kitle şöyle berberlerden örnek verecek olursak, berber bugün akşama kadar tıraş edip kendisini akşam da evine ekmek götüren, keza kahveci çay satıp evine ekmek götüren, daha da bunu çoğaltabiliriz. Dolayısıyla en çok mağdur olan kesim esnaf ve sanatkar kesimi oldu. Tabii bildiğimiz gibi bu pandemi süreci merkezi yönetim tarafından sağlık kurullarına danışılarak alınması gereken önlemler alınarak bizlere de genelge olarak zaman zaman duyuruldu alınması ve uyulması gereken önlemlerle alakalı. Tabii bir de yerelde pandemi ve zıha kurullarının Bölgeye göre almış oldukları kararlar vardı. Ama bu kararlar kesinlikle merkezi yönetimin aldığı kararlarla ters düşen kararlar değil. Daha biraz daha iyileştirebilirler mi ilin veya ilçenin özelinde diye bazı çalışmaları oldu. Biz bunu belediyeye götürdük. Pazar yerleriyle alakalı olsun, işte kahvelerle alakalı olsun, berberlerle bazı çalışmaları yaptık ve belediyeye veya Hıfzıssıhha Kurulu'na, pandemi kuruluna, valiliğe bunları taşıdık. Sonuç aldıklarımız oldu, alamadıklarımız oldu. Çünkü biz kendi penceremizden bakıp konuyu değerlendirmiştik. Dolayısıyla oradaki insanlar da toplumun genelini düşünerek kararlar almak durumundaydılar. İkinci haftasında, pandeminin ikinci haftası dolduktan sonra Sayın Valimizin başkanlığında, belediye başkanımızın da bulunduğu, 6 tane STK'nın başkanlarının bulunduğu bir toplantı gerçekleştirildi arkadaşlar. Burada yerelde kapalı olan, ki 2 hafta geçmişti dükkanları kapatalı da berberlerin olsun, işte kahvanelerin olsun, nasıl yardımcı olabiliriz diye Sayın Valimizin önerileri ve bizlerin de görüşlerini dinledi. Belediye başkanımız da hazırdı orada. Güzel bir çalışma olmuştu ama ne yazık ki tabii bizim dışımızda, siyaset bizim dışımızda. Yukarıda işte belediyelerle merkezi yönetimin arasındaki o hoş olmayan durum diyelim. Geliştikten sonra oradaki kararların bir kısmı askıya alınmak durumunda kaldı. Çünkü bizim belediyemizi de ilgilendiriyordu o alınan kararlar merkezi yönetim tarafından. Ama sağ olsun belediyemiz o elinden geldiğince, gücü yettiğince, yapabildiğince yasalara uygun şekilde yine az da olsa belli ölçüdeki esnafımıza nakdi ve maddi yardımda bulundular. Bunu ilgili oda başkanlarımız da herhalde biliyorlardır. Bize gelen istekler doğrultusunda biz de belediyeye yönlendirdik. Ayrıca sosyal yardımlaşmaya gidenler oldu ama sosyal yardımlaşmanın kendine göre kuralları olduğu için esnafımızın birçoğu bundan yararlanamadı. Çünkü o genel anlamda bir yardımlaşma, sosyal yardımlaşmaydı. Oysa bu durum yani pandemi ile alakalı çok büyük bir çalışma, sosyal yardımlaşmadan ne yazık ki faydalanamadık yani. Kanaati değil, gözlemlerim oldu. Kendi üyeleri için gece gündüz boş durmadılar. Gerek belediyeye, gerek valiliğe, gerek federasyona, konfederasyona yazılar yazdılar. Oralara telefon ettiler. Esnafıyla ilgili en iyi ortamı yaratmaya çalıştılar. Bize düşen konularda da bazı oda başkanlarım şahittir. Biz de elimizden gelen desteği sürdürdük. Gerek belediye nezdinde, gerek valilik nezdinde elimizden geleni yaptık. Tabii gelen genelgelerin aksine bir şey yapmak mümkün değil. Çünkü bu kurullar tarafından ve Cumhurbaşkanlığı tarafından gönderilen genelgelerdi. Ve bizim kendi Genel merkezimizden gelen genelgeleri odalarımıza duyurmaya çalıştık ve duyurduk. Dolayısıyla yani bu süreçte sürekli ilgili yerlerle iletişim halinde idik. Bir toplantı düzenlendi genel merkez tarafından, genel başkanımızın önderliğinde. Bunların iki tanesi telekonferans sistemiyle gerçekleşti. Ankara'ya gitmeden burada bütün iller katılarak gerçekleştirildi. İki tanesi böyleydi toplantının. Daha sonra Haziran ayı girdikten sonra biliyorsunuz bazı şeyler daha böyle rahat hale geldi. İşte normalleşme sürecine doğru gidilmeye başlandığı için Genel Başkan bizleri toplantıya çağırdı. 81 ilin başkanlarını. Orada da toplantılar yaptık. Tabii kendi ilimizin sorunlarını götürdük. Genel sorunlar zaten ortada ki aşağı yukarı bizim ilimizdeki sorunlar da Türkiye'nin genel sorunlarıyla çok fazla ayrı düşen sorunlar değildi. Hatta şunu söyleyebilirim. Son toplantıda bir oda başkanımız burada mı bilmiyorum. Bir işinden dolayı Ankara'ya benden beraber geldi. O toplantıya da beraber katıldık. Oda başkanımızla beraber. Şahit oldu. Genel başkanımız arkadaşlar sağ olsun Ticaret Bakanı Sayın Ruhsar Hanım'ı da davet etmiş toplantıya. Tabii pandemiden dolayı bu tür Ankara'daki toplantılar genellikle çok sayıdaki toplantılar şeyle oluyor, söyleyiverin, telekonferans sistemiyle oluyor. Biz kendi aramızdaki sorunları genel başkan ve oda başkanlarıyla görüştükten sonra Sayın Bakanımız da telekonferans sistemiyle bize bağlandı ve biz de toplantıyı sürdürmeye devam etti.